Hoş geldiniz ilk başta.
Hoş bulduk hocam.
Hoş bulduk. Şimdi arkadaşlar, burada bir çevre açı verilmiş. Burada bir açı verilmiş. Ne yapabiliriz? İlk başta düşünceniz ne?
A, E 60 olur hocam.
A 70.
Neresi? AE 70 doğru. Burası 70.
Aynen.
Burası 70. Başka düşünceniz? Nereyi soruyormuş? AFM yayını soruyor. Şurayı soruyor. Şurada bir üçgen var. Gördünüz mü?
Evet.
Evet.
Şu açıyla bu açının toplamı burayı vermiyor mu?
Evet.
O zaman A 5 olur.
Evet, burası 5. Bu yayı bulabilir miyiz?
30.
140.
140 değil. Şu, bak, şu çevre açı gördüğü yay.
He, 30.
Burası 15, 15 değil, 5 diye yazdım.
10 mu?
Açı 10.
Ha, o zaman 10, pardon hocam.
Heh. Burası 10 değil mi? Şimdi bu bu kirişle bu kiriş birbirine eşit. Kirişler eşitse gördüğü yaylar da birbirine eşit değil miydi? Yani bu yayla şu yay birbirine eşit. Ben bu yaya x dersem, yayın ölçüsüne x dersem bu da x'tir. Şimdi buradaki dairede, yani çemberde bütün yayların ölçüsü kaçtı toplamı?
360.
360.
Şu an bütün yayları da ifade etmiş oldum değil mi ben?
Evet.
O zaman ne yazacağız? 2x artı 80 eşittir 360. Yazmanıza gerek yok. YouTube'dan seyredersiniz. Önemli olan dinleyin. 360'dan 80 çıktı. 280. 2'ye böldüm. X eşittir 140.
140.
Var mı anlaşılmayan kısım? Bir bakın. Geçiyorum. Şimdi dışarıdaki bir noktadan, yani çemberin dışındaki bir noktadan çembere iki tane teğet doğru çizebilirsiniz. Bakın bir tanesini A noktasına çizmiş, bir tanesini C noktasına. İkiden fazla çizemezsiniz. Bu açının, bu teğetlerin oluşturduğu dış açı gördüğü yay ile arasında bir bağlantı var. Bu bağlantı neymiş? Bu açı ile gördüğü yayın toplamı 180 derecedir. Yani bunun nedeni de şu. Yani buradan merkeze indirdiniz. Buradan merkeze indirdiniz. Şurada bir merkez olsun. Tam merkezi tutturamadık ama şuralar 90 derecedir. Dörtgenle açıların toplamı 360 derece olduğunu biliyorum. Şurası x ise burası y'dir. O zaman 90 90 180 x artı y'ne toplamı 360 olacağına göre x artı y'nin toplamı ne olmuş olur? 180 olmuş olur. Şimdi burası merkez açıysa o zaman bu yayın ölçüsü de y'dir. Dolayısıyla gördüğü yay ile bu açı, yani teğetlerin oluşturduğu açı toplamı 180 derece. Nedeni bu. Geçiyorum. Berna mı gelmiş? Evet. Şimdi sorumuza bakalım. Burada 50 derece verilmiş, burada 45 derece verilmiş. Ben bu yayı bulursam, yayın uzunluğunu bulursam, o zaman bu açıyı da bulurum. Demek ki özelliğine göre. Değil mi?
Evet.
Peki bu yayı nasıl bulacağım? Şu açıları kullanalım. Burası 50 ise yay uzunluklarından gidelim. Neresi ne bulacağım bu 50 dereceyle yay? Hangi yayı bulacağım?
AD 100 olur.
Evet, doğru. Başka neyi bulabilirim?
CD 90 olur.
Tamam. Burayı bulabilir miyim?
70.
70 mi oluyor? 360 360 eksi 90 190 olmuyor mu?
70 olmuyor mu?
O da nedir? Bakın 0, 16'dan 9 çıktı 7, 2'den 1 çıktı 170 değil mi? Burası 170 ise alfa kaç olur?
10.
10.
Var mı bakın anlaşılmayan kısım? Yok herhalde. Geçiyorum. Şimdi deminki bahsettiğim teğetlerin oluşturduğu dış açıdan merkeze çizerseniz doğruyu, bu hem yayı iki eşit parçaya böler. Bu yayları iki eşit parçaya böler. Hem de şu açıları iki eşit parçaya böler. Dolayısıyla eğer şunu bakarsak, bakın şuradan indirdim. Şurası 90 derece. Merkezden teğete indirilen açı 90 derece. O zaman burası x, buraya y dersem, bu merkez açı olduğu için yay da y'dir. O zaman yayla buradaki açı toplamı bu sefer 90 derece olacaktır. Bakın anlaşılmayan kısım var mı?
Yok hocam.
Geçiyorum. Şimdi bakın teğet merkezden geçiyor. 40 derece verilmiş. Bana nereyi soruyor? Şuradaki x'i soruyor. Ne yapmamız gerekiyor sizce? Düşünceniz ne?
Hocam BC 50 mi oluyor?
BC 50 mi oluyor? Bakalım. BC 50 mi oluyor? 50 oluyor. Evet doğru. Çünkü burası 40 ve merkezden geçiyorsa şurası 50 olur demiştik. Doğru. Evet. Başka ne yapalım?
O zaman X'de 25 olmaz mı?
X 25 olmaz. Neden olmaz? Bu çevre açı değil. Bu iç açı.
Hmm.
Ne yapabiliriz başka? Şimdi bu 50'yi bulduk. Merkez açıyı söyleyelim. Şuradan bir doğru çizelim isterseniz. Bu bir işimize yarar mı? Şuranın 50 derece olduğunu söyleriz. Şu açıyı buluruz. Bu açıyı bulmamız bir işe yarar mı diye düşünüyorum şu an. Ya şu yayı bulmam gerekiyor. Bunu şöyle çizmiş olsam yayı bulabilir miyim? 90, 50, 130. Şu açıyı bulurum. Bu açıyı bulursam x'i nasıl buluruz? Ne, şurada bir şey daha vermiş. Ona hiç bakmadık. AB KE'ye paralelmiş. Onu hiç kullanmadık. Şunu çekelim. Burası buraya paralelse 40 dereceyi içeri taşıyabilir mi?
Evet.
Neresi 40 derece?
C o zaman 40 olur.
Evet. Yöndeş açı değil mi?
Evet.
Şu açı, şimdi burası 40 ise şu yayı söyleyebilir miyim?
80.
80.
80. Evet. İç açıyı bulmak için hangi formülü kullanıyorum? Bakın bu x. Burası da x. Gördüğü yayları ne yapıyorum? Dün söylemiştik. Gördüğü yayları toplayıp ikiye bölmüyor muyduk? İç açıdan.
Doğru.
Yani 80 ile 50'yi toplayıp 2'ye böleceğiz. 130 bölü 2 65. Şu tabi soruyu tam okumayınca orada bir ara tıkandık. Şurada paralelliği, yani soruyu okumak gerekiyor özellikle. Bakın anlaşılmayan kısım var mı? Geçiyorum.
Hocam bir dakika, ben yazıyorum.
İşte ne dedim ben size? <laughs> Yaz bakalım hadi.
Tamam, bitti.
Tamam. Evet, şimdi dış açıyı vermiş 15 derece. Şu kenarla, yani AE uzunluğuyla OD uzunluğu birbirine eşit verilmiş. Şurada yazıyor. Ve O'nun merkez olduğu söyleniyor. Yarım çember olduğu söyleniyor. X kaçtır? Bir yardımcı doğru çizmemiz şart gibi gözüküyor arkadaşlar. Nereden çizmemiz gerekiyor sizce? İpucu olarak onu söyleyeyim.
Hmm. E, O olabilir mi?
Evet, EO çizmemiz gerekiyor.
Hocam peki EB 75 mi oluyor?
E, B. E, B. 75 olmaz. Neden olmaz? Çünkü teğet değil. Teğet olsaydı 75 derdik.
Hmm, anladım. Tamam.
Şimdi bunu çizmemiz ne işe yaradı? Doğru bir düşünceyle onu çizmemiz gerekiyordu. Ne işimize yaradı sizce? Şimdi bakın şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit değil mi?
Hmm.
Ben bu uzunluklar arasında bir bağlantı, yani bu eşitliği verdiysem kullanmak zorundayım. Bunu kullanmak için bu doğruyu çizdik esasında. Nasıl kullanacağız? Yani bir üçgende ikizkenar elde etmek için genellikle bu tür sorular, yani bu eşitlikler verilir genellikle. Ya da eşkenar üçgen elde etmek için. Ben peki ikizkenar üçgen elde edebildim mi bunu çizerek? Onu düşünmeniz gerekiyor.
EO ve EA ikizkenar olabilir mi hocam?
Bir daha söyle. EO ile
EA.
EA. İkizkenar üçgen. Ama neden ikizkenar üçgen? Doğru. İkizkenar. Yani o dediğin uzunluklar birbirine eşit. Ama neden eşit?
Kirişten olabilir mi?
Kirişten. Kiriş dediğin şu. Bu kiriş değil. Kiriş bu. Şimdi bakın. Bura ne? Yarıçap değil mi? Merkezden geldi.
Evet.
Burası ne? Bu da merkezden geliyor. Bu da yarıçap değil mi?
Burası da yarıçap. Evet.
O zaman bu ikisi birbirine eşit değil mi? Şu ikisi.
Doğru. Evet.
O zaman bu ikisi de birbirine eşit oldu değil mi? Şimdi aradaki bağlantıyı kurabildik mi?
Evet. O zaman o 15 mi oluyor derece?
Evet. Burası 15 derece. Şimdi 15 dereceyi kullandık. X'i soruyor bize. Şimdi bu yay kaç derece? Onu söyleyebilirim.
30.
30. Bu yay 30 derece. Şimdi şu yayı bulursam iş kolaylaşacak. Daha kolay bulabilir miyim? Onu düşüneyim de. Yani şu an çözümle ilgili bir şey aklıma geldi de daha kolayı var mı diye düşünüyorum. Neyse oradan yapalım ya. 30. Şimdi burası x'e. Bu yay neydi? Merkez açı.
2x.
2x.
Bakın 2x olmaz. Bu merkez açı. X olur.
X.
Değil mi?
X.
Yani çevre açı olsaydı 2x olur. Bu merkez açı. Bu x. Peki bu da dış açı. Dış açıyı bulurken ne yapıyorduk? İç açıyı bulurken toplayıp 2'ye bölüyordum. Dış açıda ne yapacağım?
Çıkartıp 2'ye bölüyoruz.
Çıkartıp 2'ye bölüyorum.
Evet. Hangi açıdan, yani neden neyi çıkartıyorum?
30'dan x'i çıkartacağız.
30'dan x'i çıkartırsan negatif olur. Neden? Bu yay bu yaydan daha küçüktür.
X'ten 30'u çıkartacağız.
Aynen. X'ten 30'u çıkartacağım. Sonra bir şey yapamıyorum.
Bölü 2.
Bölü 2.
Bölü 2. Neye eşitleyeceğim?
15.
15.
15 doğru. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. X eksi 30 eşittir 30. Buradan x eşittir 60. Bir bakın anlaşılmayan kısım. Geçiyorum.